Herkese merhabalar. Bugün Hamas'ın siyasi büro başkanı İsmail Haniye'nin öldürülmesinden sonra yaşanan bazı gelişmelerle alakalı konuşacağım. Malumunuz İsmail Haniye geçtiğimiz hafta İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın yemin törenine katılmak için Tahran'da bulunduğu sırada bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Bu süreçten sonra çok çeşitli tartışmalar yaşandı. Öldürülüş şekli, öldürüldüğü yer ve seçilen kişi aslında bölgenin nasıl bir kaosun içerisinde olduğunun da bir göstergesi. İsrail tarafından yaratılan bir kaosun nasıl tüm ülkeleri etkilediğini, etkileyebildiğini, bütün aktörlerin, bütün ülke liderlerinin İsrail'le hasım olan bütün ülkelerin ve onların liderlerinin aslında bir bakıma hiç de güvende olmadıklarını gördüğümüz, anladığımız bir hafta yaşadık. İsmail Haniye Tahran'da korumasıyla birlikte hayatını kaybetti. E, suikast şekilleriyle alakalı çok çeşitli iddialar var ama henüz net bir bilgi yok bana göre. E, bazılarına göre uzaktan bir füzeyle vuruldu. Bazılarına göre ise odasında e, yerleştirilen, odasına yerleştirilen bir patlayıcıyla hayatını kaybetti. E, İsmail Haniye. E, Tahran'da e, İran'ın dini ve siyasi lideri Ali Hamaney'in kıldırdığı cenaze namazının ardından Katar'a gönderildi ve Katar'da defnedildi. Haniye ailesinde son saldırılarda birçok insan hayatını kaybetti. Bundan yaklaşık iki ay önce İsmail Haniye'nin ablasının evi hedef alındı İsrail kuvvetleri tarafından. Nisan ayında abisinin evi kundaklandı ve hedef alındı. Ondan bir süre önce İsmail Haniye'nin üç oğlu ve dört torunu hedef alındı ve öldürüldü. Bu şekilde giden e, suikast olaylarıyla İsmail Haniye ailesinden e, hemen hemen yirmi beş otuza yakın insan bu süreçte katledildi. Tabii bu e, Filistin davasının aslında e, hangi yola evrildiğinin de bir işareti anlamına gelebilir. Çünkü e, İsmail Haniye'nin öldürülmesinin ardından yakın zamanda e, Hamas'ın yaptığı açıklamaya göre yeni başkanın Yahya Sinvar olduğu açıklandı. E, siyasi büro başkanının. Yahya Sinvar e, aslında çok önemli bir isim, isim ancak e, Filistin'deki e, kavganın, e, Filistin-İsrail meselesinin aslında biraz daha radikal, daha e, kavgacı tarafını temsil eden bir isim. Aslında bu problemlerin çözümsüz kalacağı anlamına da gelmeyebilir ve problemlerin bir e, barış yoluyla e, çözüme götürülebileceği anlamına da gelebilir. Ancak İsmail Haniye de geçtiğimiz yayında söylediğimiz gibi İsrail-Filistin meselesinde Filistin tarafının barışçıl yönünü temsil eden çok önemli bir isimdi ve Filistin meselesi bu bakıma bir müzakere açısından bir kan kaybetmiş, kan kaybettiği bir dönemi yaşıyor olabilir diye düşünüyordum.
Hala öyle düşünüyorum. Ancak e, Yahya Sinvar'ın e, başa geçmesi e, Filistin-İsrail arasındaki gerilimi farklı bir boyuta taşıyacak. Bu boyut e, çatışmayı da e, beraberinde daha yüksek tonda bir çatışmayı beraberinde getirebilir. Ancak bir barış söz konusu da olabilir. Çünkü artık e, olayların e, tamamen bir savaşın hemen arefesine geldiği bir dönem. Eğer e, taraflardan bir tanesi e, her ikisi de savaş isterse e, olabilir, ancak istemedikleri sürece e, bu barışa da yaklaşıldığı anlamına gelebilir. Savaşın hemen arefesi aslında bir barışın da habercisi olabilir. İnşallah ben öyle ümit, ümit ediyorum. Çünkü e, bundan sonrası artık sadece İsrail-Filistin'i içine alan bir gerilim değil, İran'ı, e, İran'ın proksilerini, e, bölgedeki tüm güçleri, Amerika'nın bölgede daha çok var olmasını, Rusya'sından Çin'e kadar bütün küresel güçlerinde ilgi ve alakalarını daha çok bölgeye yansıtacakları bir dönem olabilir. Türkiye'de bu gerilimin bir parçası olabilir. Siyasi olarak uzak durulmaya çalışılsa da, si- siyasi söylemlerle geçiştirilmeye çalışılsa da aslında Türkiye'de e, hasbelkader istemeyerek de olsa bu gerilimin bir parçası olabilir. Bu süreçten sonra e, İsmail Haniye'den sonra e, İran e, proxy güçleriyle artık İran'da yapılan bir e, suikast olduğu için e, İran'da artık proxy, proxy güçleriyle harekete geçebilir ya e, belki Irak'ta, belki Suriye'de veya özellikle Lübnan'da e, İsrail hedeflerine, Lübnan'dan İsrail hedeflerine saldırabilir. E, direkt kendi e, savaşa katılmaya pek istekli ve meyilli değil İran hiçbir zaman e, bu süreçte. Direkt savaşın bir parçası olmak istemez. E, hele ki bu kadar ekonomik bir e, buhranın içinde olduğu bir dönemde, özellikle son beş altı yıldır iyice e, ekonomik buhranın kendisini iyiden iyiye hissettirdiği bir dönemde, bir de siyasi buhran, zaten var olan siyasi buhranın artık ayyuka çıkması, e, İran'daki sistemin de ciddi anlamda sorgulanabilir bir döneme girdiğinde gösterebilir. E, Hamaney ve onun kurduğu, yani İran İslam Devrimi'nden bu yana kurulan o sistemin gizeminin e, başka bir düşman ülkenin, İran'ın kendi bakış açısıyla düşman bir ülkenin e, istihbaratıyla nasıl ayyuka çıkarıldığının da e, tüm dünya tarafından görüldüğü bir dönem olduğu için İran da stratejik sabrını artık bir kenara bırakıp e, kendini de savaşa tamamen kaptırmadan proxy güçlerini hiç olmadığı kadar harekete geçirebilir. E, öyle bir dönem olabilir. Bununla alakalı ciddi uyarılar da olmuştu dış basında. Hatta Amerikan Başkanı Trump bile İran bu gece İsrail'e saldırabilir diye bir tweet atmıştı. Tabii o onun farklı Amerikan iç politikasına bakan yönleri de var. O şu an bizim direkt konumuz değil ama e, Dünyada oluşan beklenti İran'ı e, ciddi bir hataya da zorlayabilir e, veya İran içindeki bir e, İran toplumunun artık kendi devletlerini direkt e, çıplak gözle e, görmüş, görmelerini de sağlayabilir. Tabii ki sistemin e, sisteme muhalif olanlar e, devletlerini çok iyi tanıyorlar. İran'ın ne olduğunu biliyorlar. E, olumlu ya da olumsuz anlamda söylemiyorum. Ama sistemin e, kendi kendisini de sorgulamaya başladığı, e, Hamaney tarafından kurulan o gizemli yapının, o hani, dünya tarafından bilinen İran'ın istihbari etkinliğinin aslında e, içi boş bir söylem olduğunun da ortaya çıkmış olduğu bir dönem olabilir karşımızda. Bunu zamanla göreceğiz. İran bunun e, sınavını nasıl verecekse ona göre bir e, tavır aldıracak dünyaya da. Bundan sonraki süreçte İran'ın ben direkt Tahran'ın savaşa dahil olacağı bir sürece gireceğini de düşünmüyorum. Ancak ona İran'ın devrim ilkeleriyle paralel hareket eden Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da ve hatta Yemen'deki proxy güçleriyle e, Tahran, Tel Aviv'i sıkıştırma yoluna gideceğini düşünüyorum. E, Bundan sonraki süreçte gerilimi e, fazla tırmandırmadan, işi savaş boyutuna taşımadan bölgedeki hem e, stratejik sabrını e, tükettiğini ima eden hem de e, içerideki muhalifleri daha da e, sakinleştirici bir tonda e, bir tavır takınabilir. Bugünlerde çok gariptir. İran'daki ahlak polislerinin son iki gündür, aslında çok da garip değil bir bakıma, son iki gündür özellikle ahlak polislerinin ülke içerisinde başını örtmeyen kadınlara yönelik artan baskısı da İran'ın aslında bu artan korkuyu kendi içine yansıttığını ve kendi halkından bunun acısını çıkardığı bir dönemi de e, maalesef üzülerek seyrediyoruz. İran basını takip eden arkadaşlar da e, büyük ihtimal benim gibi düşünüyorlardır. E, halbuki e, İran'ın korkması gereken şey e, ülke içerisinde başı açık gezen kadınlar değil, e, ülke içerisinde öldürülen, suikaste kurban giden sadece e, kendi bilim adamları da değil, yurt dışından gelen e, misafirlerini de koruyamayan bir devlet hüviyetinde İran çünkü. Ve nasıl öldürüldüğüne de dair bilgi ve belge alamadığımız, net bir haber alamadığımız, net bir bilgi alamadığımız bir süreç. Bu İbrahim Reisi suikastinde de böyle olmuştu. Önce İbrahim Reisi'nin uçağı, helikopterinin bozulduğu ve özür dilerim, e, karayoluyla Tebriz'e geçtiği söyleniyordu. Ancak bir süre sonra e, İbrahim Reisi'nin helikopterinin düştüğünü ve arandığını e, ve bulunamadığı haberini aldık. E, Köylüler tarafından bulundu tabii e, İbrahim Reisi'nin e, helikopteri. E, Burada anlatmaya çalıştığım şey şu: İran'da olan bir olayla alakalı net bir bilgi alınamadığı için e, hakikaten sistemin kendi içinde bile bir süzgeci olduğu için bununla alakalı net bir bilgi alınamıyor. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Birkaç yıl önce yani İran'daki o, o haber alma özgürlüğünün zorluğundan bahsetmek için sadece dış basına ya da İran çalışanlarla alakalı değil, İran'ın kendi içinde kendi parçalarına da bilgi dağıtmamayla alakalı ciddi bir aşması gereken bana göre bir sorunu var. Birkaç yıl önce İran hava sahasında Ukrayna Hava Yolları'na ait bir sivil uçak vurulmuştu ve burada yüz yetmiş altı sivil hayatını kaybetmişti. Önce İranlı resmi makamlar olayın e, araştırıldığını ve kim tarafından vurulduğunu bilmediklerini söylediler. Hatta Cevat Zarif'in bununla alakalı ilginç bir anekdotu var. Cevat Zarif bu dönemde e, uçak düşürülünce direkt yetkililer, devrim muhafızları yetkililerine ulaşıyor ve diyor ki e, uçağı biz mi düşürdük? Eğer biz düşürdüysek lütfen söyleyin, ben muhataplarıma ona göre cevap vereyim. Ee, bakın bu ülkenin Dışişleri Bakanı, o dönemin Dışişleri Bakanı ondan bile saklanıyor bu uçağın vurulduğu. Cevat Zarif'e hayır kesinlikle biz vurmadık diyorlar uçağı. Bir süre sonra Cevat Zarif tabii muhataplarına uçağı İran'ın vurmadığını aktarıyor. Ancak olaydan bir müddet sonra İran, dönemin İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani İran hava sahasında vurulan Ukrayna Ukrayna Hava Yolları'na ait sivil hava sivil uçağın devrim muhafızları tarafından yanlışlıkla düşürüldüğünü açıkladı ki e, İran bu sefer yeniden e, o bu olayla gündem oldu. Burada e, İran'ın kendi Dışişleri Bakanı'ndan bile bilgi sakladığını düşünürsek e, İran'da gerçekleşen bir olayın e, olayla ilgili net bir şey söylemenin ne kadar zor olduğunu anlayabiliriz. Çünkü e, ilginç bir şekilde e, kendi içindeki e, parçalarından bile e, saklayan, e, bilgi saklayan ya da yanlış bilgilendiren, yanlış yönlendiren bir bilgi akışı var maalesef. E, burada tabii kastettiğim şey devrim muhafızları ve e, İran'ın dini lider ve dini lideri ve siyasi lideri Ali Hamaney'in ülke içindeki etkinliği, e, etki gücünün İran'ı nasıl yanlış yönlendirdiğini ve bu sürece getirdiğinin anlaşılması. Bu Haniye olayında da böyle nasıl öldürüldüğünü henüz bilemiyoruz. Bununla alakalı birkaç dünya basınında paylaşılan bilgi var ama bunun doğruluğunu henüz teyit edebilmiş değiliz. Dolayısıyla ilerleyen süreçte daha net anlaşılacak. Şu an her ne kadar bazı şeylerden emin olunsa da bunun böyle olmadığını zaman gösterecek, diğerlerinde olduğu gibi.
Evet, toparlayacak olursam bu süreçten sonra İran e, direkt savaşa e, girmekten kaçınmakla birlikte proxy güçlerini daha da güçlendirip, eğer kontroldeyse hala, çünkü artık kontrol ettiğiniz güçler sizin o kadar da güçlü olmadığınızı fark ettiklerinde kontrolünüzden çıkabilirler. Nitekim Husiler bunun en büyük adayı. Husiler bundan sonraki süreçte artık İran sisteminin en büyük muhalifi de olabilirler. Ee, kendi e, ordularını, kendi maddi güçlerini artık belli bir seviyeye getirmiş bir örgütten bahsediyoruz. Husiler Yemen'de, Yemen'i kontrol altında tutuyorlar biliyorsunuz. Oradaki büyük bir körfezi kontrol altında tutuyorlar. Artık İran'ın o, o ağırlığını e, yeterince e, hissetmiyor olabilirler kendi e, zihinlerinde ve bundan sonraki süreç e, el değiştirebilir. Ya, e, çok kısa bir süreçte bek- beklemiyorum ama uzun bir vadede e, bölgede e, daha güçlü bir aktör olarak e, önümüzde duracak Husiler. Dolayısıyla bu ve benzeri örgütlerle, İran'ın proxy güçleriyle İran bölgeyi, bölgedeki gerilimi yüksek tutabilir. Ancak kendisinin ekonomik ve siyasi koşullar nedeniyle direkt savaşa katılmasını ben beklemiyorum. Hatta Filistin meselesinde o kadar artık köpürme, köpürtmeyeceğini, Mesut Pezeşkiyan'ın bu süreçleri bence iyi okuyabildiğini ve İran'daki o gerilimli siyasi havayı daha da dindirmeye çalışacağını, ancak içeride büyük bir e, istihbarat zafiyetinin olduğunu da gerçeğini de kabul ederek İran'ın hareket edeceğini ve bundan sonraki süreçte ona göre tedbir alabileceğini düşünüyorum. Ee, ve e, Filistin meselesinin de o kadar köpürtülmeyeceğini düşünüyorum ve hatta e, Filistin'i e, İsrail'le birlikte bundan sonraki süreçte Yahya Sinvar gerçeğiyle, biliyorsunuz e, Hamas'ın yeni e, siyasi büro başkanı Yahya Sinvar oldu ki Filistin'de daha radikal bir Filistin'in daha radikal bir kesimini, daha radikal bir kanadını takip eden, temsil eden bir isim e, Yahya Sinvar. Bundan sonraki süreçte İran'ın da e, destek olacağı bir süreçle e, Filistin ve İsrail arasında bir barış görüşmelerinin dahi söz konusu olabileceğini, hatta belki başka bir yerde şu an barış görüşmelerinin sürdürüldüğünü de e, söyleyebiliriz. Zaten e, İsmail Haniye döneminde de sürdürülüyordu. Bu savaşın başladığı günden bu yana her iki tarafın aklı başında insanları, e, tabii ki İsmail, İsrail'den aklı başında kastettiğim e, şu an Netanyahu yönetimini kastetmiyorum elbette. İsrail içerisinde e, ciddi anlamda artık savaşın e, sona ermesi gerektiğini ve e, Filistin'le alakalı bir çözümün bulunması, kalıcı bir çözümün bulunmasının şart olduğunu her iki taraf içinde, dünya barışı, barışı içinde, bölge barışı içinde şart olduğunu düşünen hiç de az bir kesim yok. İsrail'i yakından takip edenler bunu bilirler ancak e, sesleri o kadar yükselemiyor. Çünkü Netanyahu o kadar büyük bir baskıyla, e, o kadar büyük bir e, E, o kadar büyük bir e, hiddetle ve sinirle devam ediyor ki çünkü kendi ideolojisine göre kendisi de bir şehit ailesi. E, Netanyahu'nun abisi e, İsrail e, ordusunda görevliyken e, Kenya'ya yapılan bir operasyon sonucu orada hayatını kaybetmiş ve kendisi bu olayı artık bir devlet yönetmekten ziyade tamamen bir intikam alma içgüdüsüyle hareket ettirdiği için e, e, siyasi sahiplerle anlaşılabilecek bir pozisyonu değil şu an. Dolayısıyla e, onun baskısından ötürü e, barışı isteyen İsraillilerin de sesinin çok çıkmadığı bir dönem. Hem bu e, barışı isteyen İsraillilerin sesini e, duyabilmek, hem Filistin'in haklı barışını hak ettiği, artık zulmün sona ermesi gerektiği bir dönemde İsrail, Filistinlilerin de hak ettiği bir barışı desteklemesini e, biz de temenni ediyoruz ve bu dönemin kapılarının açılmış olabileceği bir dönem de olabilir. E, Yahya Sinvar'ın da gelişiyle, her ne kadar kendisi radikal bir, daha radikal bir isim olsa da Filistin meselesinde. Bundan sonraki süreç böyle arkadaşlar. Ee, çok kısaca toparlıyorum. İran'ın direkt savaşa gireceğini e, veya direkt Tahran'dan bir saldırı gerçekleşebileceğini düşünmek çok zor. Hiç gerçekçi değil ama bölgedeki uzantılar aracılığıyla İsrail'le o stratejik sabrının tükendiğini anlatabileceği bir yol bulacaktır. E, haberli ya da habersiz bir şekilde Amerika'dan e, haberli ya da habersiz bir şekilde bunun yollarını aşacaktır diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de e, dikkat çeken e, detayları sizle paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen kanalımızı abone olmayı, kanalımızı izlemeyi ve e, yorumlarıma e, eleştiri ve önerilerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Tabii ki e, biz de bunları dikkate alıp e, ona göre yayınlarımızı e, devam ettireceğiz. Hoşça kalın.